Çalışmalarla ilgili bir sunum yaptılar orada. 10 yaşında iki tane çocuk. İkisinin de 15 derece skolyozu var. Bunları takip ediyorlar ama önceden bir genetik testi yapıyorlar. Genetik testinde yüksek ilerleme potansiyeli çıkan çocuk gerçekten de 13-14 yaşlarına doğru 40-50 dereceye doğru ilerliyor. Genetik testte o genleri taşımayan, riski düşük olan çocuk 15 derecede kalıyor. Şimdi bu hastaların ikisine de standart böyle genetik test falan bilmiyor olsak, biz 10 yaşında gelse 15 derecelik skolyoz, biz bu hastalara fizik tedavi veriyoruz. Şimdi fizik tedaviye rağmen ilerleyen skolyozlar yok mu? Var. Fizik tedaviyle tutulan, ilerlemeyen skolyozlar da var. Burada fizik tedavi değil en faktör aslında. Genetik faktör, orada o farklı. Ama benim hep söylediğim bir şey vardır ailelere. Hani egzersizler, skolyoz egzersizleri veya hiperekstansiyon egzersizleri, bunları siz de yapın diyorum. Sadece çocuğunuz yapmasın. Bu ilerisi için de önemli. Hani sadece spina bifida'lı çocuğumuz yok ki, sizin de hayatınız var. Sizin de beliniz ağrıyacak bir süre sonra. Sizin de yapmanız lazım. Sonuçta fizik tedavi ve bel sırt egzersizlerinin önemini asla ne çıkarsa çıksın, ne değişik teknoloji çıkarsa çıksın, onların önemini hiçbirisi yerine alamaz. Sadece burada ailelere şunu söylemek lazım. Siz gece gündüz egzersiz de yapsanız bu ilerleyecekse ilerleyecek. Çünkü hayal kırıklığı olur. Fizik tedaviye bir güvensizlik ve inanmama oluyor. Barfixler, yüzmeler. Ben sürekli yüzdürüyorum ama hala ilerledi. Evet, ilerleyebilir çünkü bunun doğal seyri burada. Belki bu fizik tedavi yapmasan daha hızlı ilerleyecek. Onu bilebilme şansı yok. Dolayısıyla o olmazsa olmaz. Hani nasıl ilerliyor bunlar, yapmasın, öyle bir şey denemezsiniz.
Ben bir soru soracağım hocam.
Buyurun.
Benim 17 yaşında spina bifida kızım var. Biz hep doğduğundan beri Marmara Üniversitesi'ni takip edildik. 2008 yılında bize hani hep ertelendi ameliyatı. 97 doğumlu. En son 2008 yılında ameliyata karar verildi. Biz gittik. Her şey yapıldı ameliyat, yani bütün her şey hazırdı. Sadece ameliyata girecekti ertesi günü. Toplandılar, karar verdiler. Dediler ki bu hasta geç kaldı. Biz ameliyat edersek işte yoğun bakım süreci 3 ayla 8 ay arası, işte ön yattığı için ön taraflarında yaralar oluşur. Biz sırt o platinler konduğu için yarayı kapatamayız. Çocuk çok zayıf. İşte derisi ince olduğu için falan. Olmadı. Hani orada yapmadılar. Biz Balta Limanı'na gittik. Aynı şekilde orada da öyle oldu. Bunları söylediler. Hani yoğun bakım sürecinde biz hastaya bir şey yapamıyoruz. Ameliyatı güzel yapıyoruz. Ama devamında tedavi edilmesi çok zor oluyor. Enfeksiyon kapıyor bu çocuklar. Birkaç hastayı kaybettik. Hani bize bırakıldı ve benim şu an kızım 17 yaşında. 2011 yılında bu hastaneye geldim ben.
Aklıma gelmedi. Bir doktorumuz var, tanıyorsunuzdur.
Hamzaoğlu.
Azmi Hamzaoğlu, evet. O da dedi şu an hani ameliyat yaparım ama sizin durumunuz nasıl bilmiyorum. İşte tedavi ettirebilir misiniz sonrasında dedi, onu bilemiyorum dedi. Sigortayla anlaşmasını bekleyin. O zaman tekrar gelin dedi. Yani 2011 yılından sonra da kızımı bir yere götürmedim. Şu an hani bu gördüğüm vakalardan çok daha ağır benim kızımın durumu.
Bana getir. Ben 2004 yılından beri Azmi abiyle beraber çalışıyorum zaten. Bizim o ön hastanede sigorta geçmiyor. Bu işin tabii bir boyutu, başka bir boyutu. O da çok önemli ama tabii aileler için. Şimdi buranın SGK anlaşması var. Spina Bifida Derneği ile ilgili de özel bir anlaşması var.
Protokolümüz var hocam.
Bir protokol var. Dolayısıyla hani şimdi bir ekonomide bir kural vardır. Tıp için söylemiyorum bunu. Bir işin riski fazlaysa kazancı da fazladır. Ekonomide bu iş adamları falan çok iyi bilir bunu. Bu tabii işin içine insan hayatı girince uygulanmaması gereken bir şey. Ama hani o kadar da ulvi insanlar yaşamıyor bu dünyada maalesef. Dolayısıyla riskli ameliyatları yapmak isteyen insan sayısı da az. Şimdi ben skolyoz ameliyatı dediğiniz şey en basitinden 4-5 saat sürüyor. Çok daha uzun sürenleri var. Ama en basiti 4-5 saat sürüyor ve iş ameliyat yapmakla bitmiyor. Yani siz o çocuğu ailenize, nikahınıza alıyorsunuz. Artık o da sizin de çocuğunuz. Yani o çocuk 10 yaşında ameliyat oluyor. 40 yaşına da gelse siz bir yerlerdeyseniz sizi buluyor. Ve her derdiyle ilgilenmek zorundasınız. İkinci ameliyatı siz yapıyorsanız birinci doktor siliniyor, siz son doktor olarak yapıyorsunuz. Şimdi ve riskli bir şeyle uğraşıyorsunuz. Yani baş parmak. Ben felç olma riski var mı diyor şimdi mesela hasta bana, var diyorum. Olmaması için baş parmak ameliyatı yapıyor olmak lazım diyorum. Çünkü omuriliğin yanında çalışıyorsunuz. Ha, bunu yapmayıp bir tane kalça protezi yapsanız bir saat sürüyor. 3 tane yapsanız bir günde daha fazla para kazanıyorsunuz. Ama bunu da birilerinin yapması lazım yani. Ben kendi isteğimle ortoped doktor olmadım. Bir, <laughs> baştan söyleyeyim. Kendi isteğimle de ortopedist olmadım ama kendi isteğimle omurgayı seçtim. O yüzden çok mutluyum. O ilk iki tanesinin kendi isteğim olmayan şeyini kapattım bu şekilde. Bu bir gerçek yani. Evet, ön tarafta, ön hastanede böyle bir ameliyat inanılmaz rakamlar. Belki hiç hayatımızda benim dahi bir arada görmediğim paralar telaffuz ediliyor ama yok, o kadar da değil. Burada biz yapıyoruz.
Peki benim kızım 17 yaşında şu an, hani siz görebilirsiniz inşallah.
Göreceğiz tabii. Benim salı, çarşamba, perşembe ve cumartesi günleri. Salı, çarşamba, perşembe akşam saatlerinde ameliyat yapıyorum. Poliklinik yapıyorum. Gündüz ameliyatta oluyorum. Akşam 7 ile 10 arası yapıyorum. Her akşam 11'den önce gidemiyorum eve kısacası. Cumartesi günleri tüm gün.
Teşekkür ederim.
Her zaman
Hocam, Omurga Derneği'nde de yöneticilik yaptığınızı söylediniz.
Anladım.
Evet.
Bu skolyozda da omurga cerrahisinde bu tür vakalarda tıpta bilmiyorum, belki çok şey söylüyorum ama bir standart var mıdır? Yani bunun işte yapılması gereken şeyleri, çünkü biz bu grup veya bu grubun içinde eski olan hastaların çoğu, bizim çocuklarımızın çoğu skolyozla ilgili yaşadığımız sıkıntılar hanımefendinin anlattığı sıkıntılardır. Yani aslında isim vermek doğru değil. Bazı hastanelerde biz bir sene, 1,5 sene sıra bekledik, sıramız geldi, yoğun bakım yok dedi. Değişik bir hastanede doktor kendine güvenemedi vesaire ve bu çocuklar 18-19 yaşına geldi, 20 yaşlarına geldi ve skolyozla ilgili solunum yetmezliği başladı. İşte akciğerlere baskı yapıyor, sizler daha iyi biliyorsunuz. Peki yani bunu bundan sonrası için ne yapabiliriz? Yani burada bir planlama düşünülürse
Zaten bundan sonrasını düşünmek lazım. Hani deveye sormuşlar ya neren doğru bilmiyorum o lafı da şimdi nerem doğru ki demiş. Şimdi Türkiye'de hiçbir şekilde hiçbir yerde standart yok ama bundan sonra mesela şu topluluk, bu şey olması bile bu çok büyük bir adımdır.
biz işte hocam hiçbirimiz doğru değil. Bizim her tarafımız eğri. Böbreklerden başlıyor. Evet.
Hani bu çok hoş değil ki bu cümleyi kullanmak ama bundan sonra önce olan oldu artık. Onlarla uğraşmak yok. Bundan sonra neler yapılabilir? Bunu şey yapmak lazım. Maalesef ben yine kendime batayım bu çuvaldızda hekim arkadaşlara. Şimdi siz hekimlik bence hani cerrahi iş yetenekle falan olacak bir şey değil. Yani bir cerrah bir ameliyatı bir saatte yapar, bir tanesi 3 saatte yapar, bir tanesi 10 saatte yapar ama yapar. Bir şekilde yapar. Çünkü biz öyle yeryüzüne bu yeteneklerle donatılıp ışık halinde indirilmedik. Hepimiz sonradan öğrendik bu işleri. Hekimlik bence cerrahilik de her neyse cerrahlık da hasta yakınını baştan konuşup ikna edip ve ona ya bu adam bir problem çıkarsa da sonuna kadar bizi sarıp sarmalar güvenini verebilmektir. Maalesef bizim o büyük yerlerdeki hekim arkadaşlarımız bunu yapamıyorlar. Şartları zorlamaktır. Yani siz bir hastaya yaparım ama yoğun bakımda bilmem ne diyemezsiniz. Bunun şartlarını sağlamak zorundasınız. Ne yapacak bu hasta? Bu estetik ameliyat değil ki burnumu kaldırmaya geldim ama yoğun bakım yokmuş, boş ver burnum biraz böyle yaşayayım değil ki bu. Bunun şartlarını sağlamak zorunda. Pardon. Bu yüzden örgütlü olmanın şeyi bu işte. Ve maalesef siz bu şekilde örgütlü oldukça devlet kurumlarındaki bu tür yaklaşımlar da artacak çünkü korkacaklar.
Hocam onunla ilgili bizim geçmiş süreçlerimiz var. Sağlık Bakanlığı'ndan tutun da nerelere neler yaptık. Ama en sonunda tabii olmuş ölmüşe çare yok. Ama sağ olun hakikaten İstanbul Bilim Üniversitesi'nin desteğini yani hakikaten bu şeyde
Yok. Evet yani biz burada her türlü yardıma hazırız. Bu protokol şartlarını falan da biliyorsunuz. Bizim öyle başka hedeflerimiz, şeyimiz olsa öyle bir protokol yapılmaz. Bir, iki, zaten burada biz hasta açlığı çeken de bir, yani ben kendi adıma söyleyeyim, öyle bir şeyim yok. Hani Boş boş oturuyorum. Ama oradan da 3 hasta gelsin de onları ameliyat ediyorum. Birilerinin bir şekilde elini uzatması lazım. Taşın altına koyması lazım. Yani yoksa girdiğiniz yerleri ben çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Biz 30 kişiyiz, birbirimizi tanırız yani.
Hocam şimdi başka üniversiteler de alıyor. <laughs> Biz yapacağız edeceğiz diye. Yani bu iş <laughs> ne olduysa.
Devlet şeyi bitti. Devlet kurumu bitti.
Evet. Biz devletle başlamıştık, özelle çıktık ama güzel oldu aslında.
Bitti. Bitti. Devlet kurumu bitti. Buna artık herkesin alıştırması lazım. Bu sadece sağlıkta değil bence birçok şeyde.
Hocam bizim hastalarımızın değişik branşlarda takipleri gerektiği için devlette bunlar sıkıntı oluyor. Yani bir bölüme gidiyorsun, ameliyatını falan oluyorsun, diğer bölümün bundan haberi yok veya birbirleriyle bir bağlantısı yok, diyaloğu yok. Çok sıkıntılar yaşıyoruz. Yani bunu en mesela Cerrahpaşa çok güzide bir şeydir mesela İstanbul'da, Avrupa yakasında.
Şimdi böyle bir tane
Ya orada bile birçok sıkıntılar olabiliyor yani. Tamam ameliyatlarınız yapılıyor, her şey güzel ama ondan sonraki süreçler ve hastane bürokrasisini aşamamak çok büyük şey oluyor.
bu büyük petrol tankerleri vardır ya, bir de küçük takalar vardır. O petrol tankeri denizde bir manevra yapması böyle 6 saat sürer yön değiştirmesi ama o taka pıt diye hemen döner, gideceği yere gider. Evet, büyük kurumlar da öyle maalesef. Hantal oluyor yani.
Hantal oluyorlar. Hantallık çok.
Multidisipliner yaklaşım hocam, multidisipliner takip şimdi burada oluyor bu multidisipliner. Aslında araştırma ve uygulama merkezi dediğimizde anlam olarak daha belki geniş ama bizim istediğimiz şey burada var şu an.
Hocam spina bifidalıların şantolar var. Benim oğlumun da şantı var.
Ben şanttan anlamam. Ben beyin cerrahiyim.
Skolyozun şantla bir alakası, bir sorunu olur mu?
Yok, yok, hayır, hayır.
Bir şey sorabilir miyim hocam? Biz Baltalimanı'nda skolyoz ameliyatı için her şeyimiz hazırdı. Tam tekmil bekliyorduk. MR'larımız sonucunda beyincikten sıvı akışının olduğu söylendi. Ve skolyoz ameliyatı eğer olursa hani açtığımız dakikada kaybederiz dendi.
Çocuğu kaybedeceğiz.
Ama beyincik ameliyatı da kesinlikle şöyle diyorlar. Hani yaparız, tabii ki yaparız ama siz bilirsiniz.
Ölür.
Ölür.
Yani o
Neresinden başladın? Neresini düzeltiyorsunuz ben bunu?
Yani demin konuştuğumuz şeyler hocam.
Biz buraya geldik hocam.
Oranın yoğun bakımı.
Sonra buraya geldik. İbrahim Bey'e geldik. Durumu anlattık. Dosyalarımızı İbrahim Bey aldı kendileri. Ondan sonra sizle de zaten görüşeceğini de söyledi. Hep beraber dedi karar vermemiz lazım dedi.
Ya ben İbrahim'le daha sık görüşmem lazım. Şimdi bu toplantıdan sonra bu da bana motivasyon oldu. Ben de ona biraz... Evet, elinde bayağı dosyalar var onun.
Dosyamız kendilerinde hocam zaten.
Skolyoz konusunda bizim ihtiyaçlarımız çok fazla hocam yani.
Biz bekliyoruz gibi bir şey hocam. Neyi beklediğimizi bilmiyoruz ama ilerliyor bu çocuk haliyle.
Evet.
Sırtı çünkü tam sol tarafa gitti.
Tamam,
Herhangi bir sakınca olur mu bu, bekleyelim mi, ne yapalım? Daha 8 yaşını geçti işte hocam.
nefes almada bile zorlaşıyor yani. Zorlanıyor.
Mesela bir ufak bir grip olduğu zaman onu atlatması aşağı yukarı 20 gün sürüyor.
daha zor olur. Evet.
İlaç veremiyoruz korkumuzdan. İlaç kullanamıyoruz, hava kullanıyoruz.
Şimdi bu biraz işin madem sohbet ediyoruz, felsefesine gelelim. Bu tıp işi biraz değil, %100 mantıkla şey yapan bir şey ama hani bu tıp sanatı mı diyeyim, tıp mesleğini fabrikalarla, makinelerle aslında daha uygun bir şey olur. Yani bu tıp mesleği eğitimini almış insanlar mühendis gibi bir fabrikada makinelerle çalışsaydı çok daha başarılı olurlardı. Bizim atladığımız şey, biz böyle makine gibi bir eğitim alıp insanla uğraştığımızı unutuyoruz. Belki çok doğru. Doktor arkadaşın dediği %100 doğru ama bunu söylemenin bir yolu olması lazım ve aileye açıklamak lazım. Yani şimdi ben de babayım, iki tane çocuğum var. Görüyorum çocuğumla ilgili en ufak bir şey olduğunda hani hiçbir şekilde böyle öfkeyi, sertliği ben tasvip etmem ama gözüm kararır yani.
Aynen öyle. Çok özür dilerim hocam.
Ona göre konuşmak lazım. Hani bu uç hareketleri asla tasvip etmiyorum ama hastaya bir şekilde, bir hasta adı üzerinde hastaya, doktora gelen insan normal değil, normal olsa gelmez zaten.
Yani
Hasta o illa böyle skolyoz olacak, illa yürüyemeyecek değil.
çok kötü olması mı bekleniyor?
Hasta psikolojik bir hasta. Hastasınız yani. Doktorun